Partim açısından önemli kısım şudur ki bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında ve Bülent Ecevit'in başbakanlığında, partimizin üçüncü Genel Başkanı Bülent Ecevit'in başbakanlığında yapıldı. O yüzden e, burada bu notu düşmezsem bu e, ülkemde, benim için de, partim için de izah edilemez bir duruma dönüşür. Anlayışınız için teşekkür ediyorum. Bülent Ecevit bütün dünyaya Barış Harekatı'nı duyururken bunun hem Türklere hem Rumlara barış getirmek için yapıldığını söylemişti. Ve harekat siyasi hedefleri olan askeri bir harekattı. Ve sadece ve sadece adanın üçte birine kadar ilerleyip durdular. Hiçbir direnç yoktu. Adanın tamamını alabilirlerdi. O zaman adı işgal olurdu. O günden sonra yapılan tüm barış görüşmelerine katıldığımız gibi yine o günden sonra Türkiye Birleşmiş Milletler'in ya da diğer uluslararası örgütlerin dediği, talep ettiği her şeyi yerine getiren ve asla ve asla bir işgalci gibi davranmayan bir ülke oldu. O yüzden e, terminolojik bir hatayı gidermek istedim. E, bundan sonra da adaya barış gelmesini ümit ediyorum. Darbeciler bin dokuz yüz seksende Türkiye'de darbe yaptılar. Kenan Evren benim sağ kulağıma Yunanları ve Rumları düşman olarak üfledi. Ama Dikili Barış e, Festivali'nde Papandreou ve İsmail Cem e, birlikte zeytin ağacı diktiler ve o günden beri benim sol kulağım barışı duydu, onlardan öğrendi. O yüzden savaşı değil barışı konuşmak lazım. Çok teşekkür ederim.
Merci. Merci pour ce parole vraiment. Mario, définitivement.